Merhabalar, bu sunumun amacı Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 4. sınıf öğrencilerin hastanelerde yürüttükleri tıbbi sosyal hizmet uygulamalarından ve pandemi sürecinin bu uygulamalara etkilerinden bahsetmektir. Tıbbi sosyal hizmetten kısaca bahsetmek gerekirse, tıbbi sosyal hizmet, hastanede ayakta ve yatakta tedavi gören hastaların tıbbi tedavi süreçlerinin daha etkin gerçekleşmesi için sosyal hizmet uzmanlarınca yürütülen ekonomik, sosyal, psikolojik, eğitici, geliştirici ve destekleyici hizmetlerin yanında hastanın ailesi ve çevresiyle ilişkilerinin düzenlenmesi ve hastaneden taburcu olduktan sonra ailesel ve kişisel problemlerinin çözümlenmesi şeklinde tanımlanabilir. Şimdi sunumumuza geçebiliriz.
Bugünkü sunumumuzda belirlenen sorunlar ve ihtiyaçlardan bahsedeceğiz. Belirlenen sorunlar ve ihtiyaçlara genel olarak bakmak istersek eğer, sosyal hizmet mesleğine ve meslek elemanlarına ilişkin sorunlar ve ihtiyaçlar, etik ilke ve değerlere ilişkin sorunlar ve ihtiyaçlar, kaynaklara erişim ve güvenlik ile ilgili sorunlar ve ihtiyaçlar, kurum içi fiziksel altyapı ve kaynaklara ilişkin sorunlar ve ihtiyaçlar, tıbbi sosyal hizmet uygulamalarında sosyal politika ile ilgili sorunlar ve ihtiyaçlar diyebiliriz. Bu başlıklara tek tek bakacak olursak eğer, sosyal hizmet mesleğine ve meslek elemanlarına ilişkin sorunlar ve ihtiyaçlar şu şekildedir. Sosyal hizmet mesleğinin tanınmaması nedeniyle oluşan bilgi eksikliği, sosyal hizmet mesleğine dair ön yargılar sebebiyle hastalar ile iletişim problemleri, kurumlardaki uzman yetersizliğine bağlı olarak fazla sayıda başvuru olduğu zamanlarda bireylerin sorunlarına yönelik uzmanların verimli bir çalışma yapamaması, doktor ve hemşireler ile sosyal hizmet uzmanları arasında yaşanan iletişim sorunları, sosyal hizmet birimlerinde birden çok meslek elemanının bir arada çalışması, bundan dolayı da mesleki sınırların ihlal edilmesi, sosyal hizmet uzmanları tarafından gerçekleştirilen çalışmaları meslek dışından bir profesyonelin üstlenmesi, etik ilke ve değerlere ilişkin sorunlar ve ihtiyaçlara tek tek bakacak olursak, sosyal hizmet biriminin hasta hakları ve hasta kabul birimi gibi farklı birimlerin veya farklı meslek elemanlarının bir arada bulunduğu ortamlarda gerçekleştirilen görüşmeler nedeniyle vakaların gizliliğinin sağlanması noktasında etik sorunların yaşandığı gözlemlenmiştir. Bu nedenle ilgili birimlerin ayrılarak hizmet vermesine dair bir ihtiyaç duyulduğu düşünülmektedir. Hastalarla gerçekleştirilen görüşmelerin kalabalık hasta odalarında gerçekleştirilmesi, bu noktada hastalarla birebir görüşmelerin gerçekleştirilebileceği özel görüşme odalarına ihtiyaç duyulduğu düşünülmektedir.
Kaynaklara erişim ve güvenlik ile ilgili sorunlar ve ihtiyaçlara bakacak olursak, bazı kurumların sosyal inceleme talebi olan sosyal hizmet uzmanına kaynak sağlamakta ve can güvenliği içinde herhangi bir önlem almakta eksik kalması, kuruma gelen bazı hastaların sosyoekonomik yapısının düşük olması nedeniyle barınma sorunu yaşamaları denebilir.
Fiziksel altyapı ve kaynaklara ilişkin sorunlar ve ihtiyaçlara baktığımızda ise hastanelerin spesifik bir alanda çalışması ve tek oluşundan dolayı çevre ülkelerden de gelen bir hasta kitlesi oluşmaktadır. Bu durumda sosyal hizmet uzmanları bazen tercümanlarla iletişime geçmek durumunda kalmaktadır. Fakat tercümanların gizlilik ilkesine uygun bir mesleki faaliyet sürdürecekleri kesin olmadığından görüşmelerde üçüncü bir kişi olarak tercümanın bulunması da bazen olumsuzluklar yaşanmasına sebep olabilmektedir. Aynı zamanda çocuk hastalara yönelik sağlık sunumu gerçekleştiren kurumların bünyesinde çocuk oyun alanları bulunmaması nedeniyle bu kurumlarda çocuk merkezli bir bakış açısına ihtiyaç duyulmaktadır. Nakdi hizmetlerin yanı sıra hastaların ruhsal açıdan gereksinim ve isteklerini dile getirememesi nedeniyle ruhsal sağaltıma ilişkin destek sunulamamaktadır. Bu nedenle de sosyal izolasyon ve adaptasyon sorunları yaşandığı görülmektedir. Ayrıca bazı kurumlarda bağışlara dayalı işleyen sistemin yönetim ödenekleriyle desteklenmemesi sebebiyle ihtiyaç sahibi hastaların ilgili hizmetlerle buluşturulmasında gecikmeler veya hizmetlere erişimde sorunlar yaşanabilmektedir. Uzun tedavi süreci gerektiren hastalıklarda hastalara refakat eden hasta yakınları kimi zaman konaklamaya ilişkin problemler yaşamakta, bu noktada yürütülen hizmetlerin geliştirilmesine ihtiyaç duyulmaktadır. Kurumdan taburcu olma ve kurum bakımına ilişkin süreçte ise uzun prosedür işlemleri bazı hasta grupları açısından zorlayıcı bir süreç haline gelmekte ve sorunlar yaşanabilmektedir. Bazı tıbbi sosyal hizmet birimlerinin kurum bünyesinin dışında bulunması nedeniyle hastalar birime ulaşmakta zorluk yaşamaktadır. Bu noktada daha fazla hastaya hizmet sunumunun sağlanabilmesi adına birimin kurum bünyesi içerisinde yer alma gerekliliği vurgulanmaktadır. Kurumlarda hastalara ilişkin ön bilgi formunun e-sistemiyle tutulması, sosyal hizmet uzmanları açısından iş yüküne sebep olmakta, bu doğrultuda elektronik ortamda bir sisteme ihtiyaç duyulmaktadır. Tıbbi sosyal hizmet uygulamalarında sosyal politika ile ilgili sorunlar ve ihtiyaçlara baktığımızda ise alandaki sorunlardan bir diğeri sosyal çalışmacı unvanı almış fakat sosyal hizmet eğitimi almamış meslek elemanlarının istihdam edilmesidir. Bu durum sonucunda ise bilgi ve beceri açısından eksik kalmaları dolayısıyla aksaklıklar yaşanmaktadır. Bazı uygulama alanlarına ilişkin kanun eksikliğinin doldurulması adına diğer alanlardaki kanunlardan yararlanılmakta ve bu bağlamda ilgili alana ilişkin spesifik kanunların oluşturulmasına ihtiyaç duyulmaktadır. Kanun ve politika üretimine yönelik süreçte ise sosyal hizmet uzmanlarının da söz sahibi olması ve ilgili alandaki sorunların çözümüne katkı sunabilmelerine gereksinim vurgulanmaktadır.
Kurumda yapılan uygulamalar ve edinilen mesleki deneyimlere bakacak olursak, lisans eğitim süreci boyunca edinilmiş bilgi temelinin uygulama süreçlerinde kullanılmasıyla birlikte bilgilerin pekiştirilmesinin sağlandığını görmekteyiz. Bu uygulamalar süresince her bir sosyal hizmet öğrencisi uygulama süreçlerine aktif katılım sağlamakla birlikte sorumluluk sahibi olma bilinci de kazanmıştır. İlgili alandaki müracaatçı grubun içinde bulundukları kaotik süreçler hakkında bilgi sahibi olmaları hem kendilerinin hem de ailelerinin ve çevrelerinin bu süreçte endişe, kaygı ve stres yaşamamaları doğrultusunda bu eğitim modeli benimsenmiştir. Fiziksel ve ruhsal hastalıklar hakkında bilgi sahibi olunması bu deneyimlerden bir tanesidir. Süreç boyunca müracaatçılarla birebir görüşmeler yapılmış ve iletişim becerilerinin gelişimi ve görüşme tekniklerinin etkili kullanılması açısından deneyimler elde edilmiştir. Müracaatçılarla terapötik görüşmeler de gerçekleştirilmiş, bu hususta ruhsal sağaltım hakkında bilgi edinilmiş ve uygulama sayesinde pekiştirilmesi sağlanmıştır. Konsültasyon sistemiyle yönlendirmeler yapılmış ve multidisipliner çalışmalar yürütülmüştür. Müracaatçıların bilgilerinin veya içinde bulundukları süreç hakkında bilgilerinin yer aldığı raporlar tutulmuş, çeşitli dosyalar oluşturulmuş ve resmi yazışmalar hakkında bilgi sahibi olunmuştur. Müracaatçıların içinde bulundukları sürecin acı veren taraflarının olması, kriz ve stres durumlarını ortaya çıkaran durumlar içermesi nedeniyle krize müdahale ve acil durumlara ilişkin psikososyal destek faaliyetleri deneyimlenmiştir. Müracaatçıların gerekli ihtiyaçlarının tespit edilmesi, sorunlarının dinlenmesi, gerekli bilgilendirme ve yönlendirmenin yapılması, ailelerinin sosyoekonomik ve psikolojik sorunları ile ilgilenilmesi açısından müracaatçıların tanımlanması yönünde kazanımlar elde edilmiştir. Ayrıca müracaatçıların hizmet ve tedavi planlamasının yapılması, müracaatçı desteği ve takip sistemi gibi işlevleri içeren koordinasyon ve vaka yöneticiliği, iş yükü yönetimi, multidisipliner çalışma ve bakım yönetimi gibi beceriler ve mesleki rollerin kazanımı sağlanmıştır. Nakdi desteğe ihtiyaç duyan gruba ilişkin kaynak oluşturma ve var olan kaynakları onlarla buluşturma uğraşıları deneyim elde edilmiştir. Bununla birlikte müracaatçılara verilecek hizmetler hakkında bilgi aktarma faaliyetleri sonrası sosyal kaynakları ihtiyaç analizi kapsamında ihtiyacı olanlar ile buluşturmada aracılık rolü üstlenilmiş ve bu beceriler geliştirilmiştir. Hastanelerde çeşitli bölümlerde staj yapan veya ilgili sosyal hizmet alanına ilişkin bilgi almak isteyen sosyal hizmet öğrencilerine ilişkin gerçekleştirilen sempozyumlarda da bu alandaki bazı öğrencilerin görev almaları onların sunum becerilerinin geliştirilmesine katkı sağlanmıştır. Güz dönemi uygulama süreci boyunca mesleki faaliyetlere katkı bulunacak olan iletişim becerilerinin sözel, sözsüz, telefonla veya yazılı gibi geliştiği görülmüştür. Etkin hizmet verme açısından kendi kişisel kaynaklarımızın kullanımını içeren öz farkındalık becerilerinin, analitik becerilerinin, duyguların yönetim becerilerinin, öz yönetim ve koordinasyon becerilerinin, empati ve beden dili okuma süreçlerini içeren duyarlılık ve gözlem becerileri ile düşünme ve yaratıcılık becerilerinin kazanımı ile birlikte kişisel gelişimimize de katkıda bulunmuştur.
Pandemi sürecinin süreci etkileri değerlendirilecek olduğunda pandeminin uygulama sürecine olumlu ve olumsuz etkileri olarak iki başlık altında ele alınmıştır. Pandeminin uygulama sürecine olumlu etkileri, pandeminin getirdiği kaybetme korkusu gibi duyguların farkına varılması, krizin ne demek olduğunu hissetme ve öğrenme ile şekillenen krizle müdahaleye yönelik farkındalığın kazanılmasıdır. Pandeminin uygulama sürecine olumsuz etkileri ise değer, bilgi ve beceri temelinin pekiştirilmesinin engellenmesi, dünya üzerinde sosyal hizmet gereksinimleri bulunan her bir insana bu hizmetlerin ulaştırılmasında süreçlerin güçleşmesi şeklindedir. Bu duruma eğitim açısından odaklanıldığında ise teorik eğitimler kadar önemli olan pratiğe dayalı eğitsel süreçlerin de sağlıklı bir şekilde işlemesi sekteye uğramıştır. Tanımsal olarak uygulamalı bir meslek ve disiplin olan sosyal hizmet şüphe geçirmez bir gerçeklikte gerek eğitimlerin planlanmasında ve temininde gerekse beceri repertuarı oluşturma ve bunu geliştirme açısından yetersiz kalmasına da neden olmuştur. Pandemi süreci geleceğe ilişkin mesleki deneyimlerin kazanılmasını ve uygulama tecrübelerinin yetkinliğe dönüşmesini engellemiştir. Bu süreçte kurumlardaki sosyal hizmet uzmanlarının bilgi ve deneyimlerinden yararlanamama, uygulama kurumlarındaki mesleki yapının içerisinde bulunamama ve işleyişine dahil olamama da pandeminin uygulama üzerindeki olumsuz etkilerindendir. Aynı zamanda çevre ile etkileşim kurarak ilerleyen sosyal hizmet uzmanlarını gündelik yaşam örüntüleri içerisinde ilişkilerin kurulmasında enformel bağlamdan öteye götürmemesiyle sonuçlanmıştır.
Pandemi sürecinde biz staj öğrencilerinin tıbbi sosyal hizmet açısından mesleki gelişim için yapılan çalışmalar ise şu şekildedir. Makale, tez, araştırma raporları gibi literatür okumaları ile başta mevzuat bilgisi olmak üzere teorik bilgileri güncelleme ve teorik temeli geliştirme, grup çalışması ve proje tasarlama, demanslı hastaların yakınlarına yönelik psikodramatik grup terapisi projesi, Siz Varın diye Biz Varız projesi, Hiçbir Şey Öğrenmeye Engel Değil projesi, Birlikten Bağımsızlık Doğar gibi projeler tasarlama, sosyal inceleme raporu yazma becerisini geliştirme, vaka analizi ve mikro, mezo, makro boyutlarda uygulama örnekleri inceleme veya tasarlama, eğitsel danışmanlar ve staj arkadaşları ile haftalık düzenli online toplantılar gerçekleştirme ile sürece dair duygu ve bilgi aktarımı gerçekleştirme, dizi, filmleri izleme ve alanla ilgili kitapları okuma, sosyal hizmet uygulamasının metodolojisi ve staj yapılan alanın içeriği ve özellikleriyle ilgili rapor çalışmaları yapma şeklindedir.
Böylece bu sunumumuzda sizlere tıbbi sosyal hizmet alanında bize öğrencilerin güz döneminde gerçekleştirdiği staj çalışmalarında edindiğimiz deneyimler ve bu dönemde gerçekleştirdiğimiz uygulama boyunca gördüğümüz ihtiyaçlar ve sorunlardan ve içinde bulunduğumuz pandemi sürecinin uygulamayı ne şekilde olumlu veya olumsuz yönünde etkilediğini ve bu dönemde biz staj öğrencilerinin ne gibi çalışmalar yapıldığından bahsettik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.